Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Emel podyumda.
Ay görüyor musunuz?
Ya ne oldu?
En sevdiğim küpemdi.
Nazar.
Hemen lazım.
Nazar.
Okuyorum.
Lazım.
Aa!
Geçer o.
Ay geçer o.
Merak etme. Bitti o.
Ay ay neyse nazar boncuğunu şöyle tuttuk. Divan Hanım. Ay.
Biliyor musun?
Ama devam ettim, oynadım değil mi?
Herhalde.
<laughs> Evet. Ah ben şov devam ediyor.
Şov devam ediyor. Herhalde.
Ben şimdi Öykü Hanımcığım, benim ajans sahibi bir kız arkadaşım var.
Ha canım. Güzel.
İsim veremiyorum. Kendisi şimdi kadınların zarafeti üzerine bir kitap çıkarıyor. Etiler'de öğleden sonra imza günü var. Kitaplarını işte veriyor bize.
Güzel. İmza günü.
Evet. Şık bir restoranın bir bölümünü kapatmış.
Tamam. Ceyda.
Güzel gözüküyorsun. Ben bu tarz seviyorum zaten blazer kombinlerini. Uyumlu her şeyin. Sadece ayakkabını biraz fazla abiye buldum. Ama genel olarak yine hani çok batmıyor gözüme. Güzel gözüküyorsun Emel.
Teşekkürler.
Ceketin kesimini, duruşunu çok beğendim. Blazer'ın. Ayakkabı da gözüme batmadı. Güzel görünüyorsun.
Ya, teşekkür ederim.
Gizem, puanları görelim.
Ben seni çok beğendim. Arkada da söylemiştim. Çok beğendim seni.
Gizemciğim. Teşekkürler, teşekkürler.
Ayşenur'u da görelim.
Teşekkürler.
Merak ettiğin var mı?
Yok.
Memnunuz yani.
Evet.
Daha ne olsun.
Daha ne olsun, evet.
Hafta başı, oh!
Evet, güzel bir başlangıç yaptık.
Hadi bakalım. Bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Geçebilirsin Emel'ciğim.
Merhabalar.
Merhaba Emel'cim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Emel'cim,
Evet, efendim.
canım benim. Çok güzelsin, ben çok beğendim seni. Çok elegant, çok feminen ama aynı zamanda maskülen, aynı zamanda cool ve seksi bir kadın görüyorum şu an karşımda.
Ah, teşekkür tatlım. Ay, teşekkür ederim.
Böyle zeka fışkırıyor, IQ fışkırıyor ama feminenlik de var aynı zamanda.
Ah, zeka fışkırıyor. Zeka.
<laughs> Aşkım yani böyle bir hani...
Zeka nereden fışkırıyor tam olarak?
Bacaktan böyle akıyor aşağıya
Bacaktan
Hayır.
doğru.
akıyor.
Akıyor böyle, şelale gibi.
İvan Hanım.
Hayır, onu aradım ama bir kitap aradım.
Ya Ivana yani nasıl bir konum vermek o ya?
Hayır. Zeka bir dakika ama şimdi sen toplantıya gidiyorsun ya aşko.
Ama yani nasıl, neresi fışkırır ki?
Kitap, evet.
Evet, şimdi orada bir zeka, kitap mitap diyorsun. Belli ki
Ha,
Evet, evet.
yani edebiyatın çok iyi.
şey diyorsun.
Evet. <laughs> Edebiyatım çok.
Entelektüel, kitap okuyor, entelektüel bir kadın.
Evet, kitap okuyor falan, araştırıyor.
Evet, evet, severim.
Gözlük eksik.
O yüzden bu zekaya, bu maskülenliğe, bu feminenliğe, bu seksiliğe tabii ki 5.
Siz o dedikten sonra takmıyorum. Elime gene aslında... Ya, teşekkürler. Teşekkürler ya.
Ne demek? Rica ederim.
Ya böyle güzel sözler söyleyip düşük verseniz ben yine çok mutlu olurum. Yani çok teşekkürler.
Emel'cim.
Ay İvan Hanımcığım.
Hem de zeki, hem de alımlı, hem de anlamlı, hem de duyarlı.
Hem de alımlı. Ya. Duyarlı, evet.
Evet, her şey var bugün sende, biliyor musun?
Bugün ben de her şeyi ay ya.
Her şey var. Hareketli, civleli, her şey var.
Aa,
Ve
Daha bir insan ne ister?
bizden ay daha ne duyayım ben yani.
daha ne ister tabii ki.
Ay numara diyorum, puan gerek yok.
İstemesin zaten.
Vallahi bu sözler yetti. Gerçekten çok teşekkürler.
İşte onlar hepsi gerçek Emel'cim.
Hii.
Hepsi gerçek ve puanda da gerçek bak.
Ay çok mutlu oldum ya. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
<chuckles>
Emel, ben sonunda seni kardeşime istemeye geleceğim.
Tamam dedim ya, ben de geleyim dedim Nur Hanım hemen.
Evet.
Hemen <laughs> evleniyorum.
Vallahi benim bir erkek kardeşim var. Benim bir şey söyleyeceğim.
Güzide Hanım da geleceğiz demişti düğününe.
Evet.
İnanmayacaksın. Erkek kardeşimin adı ne biliyor musun? Murat.
Benim
Aa!
Aa,
kardeşimin
Bir
gerçekten.
adı.
Murat bak. Murat'cığım seni buraya bekliyorum.
Ay Murat
Evet.
Abi görelim Murat'ı.
Bey, sizi buraya bekliyorum.
Murat gelir mi?
Şimdi Meryem gitti ben.
Gelmez.
Gelmez.
Bence gelmez de ben böyle bir imza atacağız, bir işle ilgili bir şey var deyip beraber çalışıyoruz bizim genel müdürümüz.
Ay Murat Bey.
Çağırabilirim. İş için Ezgi, iş için
Ay keşke
Bak ya.
çağıralım.
gelse Murat Bey.
Tanışsana kız.
Yani o kadar gelinim olsun ki yani.
Aa!
Aa!
Ay Nur Hanım. Ben evet diyorum. Evet diyorum. <laughs>
Hay Allah!
Hemen evet dedi yani, görmedi bile.
Bak bak. Bir şey söyleyeceğim.
Bu iş bitti.
Resmi var mı şuraya koysak?
Var, resmi çok yakışıklıdır kardeşim.
Aa.
Aa, sen güzelsin hayatım, nasıl
Uzun boylu mu?
Evet, siz zaten güzelsiniz.
olmasın?
Ay, ay böyle bir aileye.
Murat anneme benziyor.
Uzun boylu mu?
Uzun boylu, böyle hafif ela gözlü, beyaz tenli ve çok
Ay. Hii.
No.
iyi huyludur.
O en önemli bu.
Bak, çok
Ay.
Sizden belli
iyi.
Kaç
Kalbi güzel
zaten.
yaşında?
olsun.
Ve benden daha iyi huyludur.
Kaç yaşında?
84'lü.
Ben altılıyım.
Ne
Tamam.
İyi.
Çok
Ben mi
olacak canım 2 yaş?
iyi.
büyüğüm?
Çok yani ne olacak 2 yaş?
Çok iyi. Kız sen büyük değilsin. Zeka fışkırıyor dedik sen de.
Ay zeka fışkırıyordu benden.
Zatı şelale. Hiç.
Ama ben de matematikte kötüyüm. Bizim ailenin erkekleri alışık.
Ben matematikçiyim aslında Nur Hanım. İyiyim.
Ya 2 yaş bir şey değil canım benim.
Bir
Yok yok, çok güzel.
2 yaş.
Çok.
Çok güzel. Tam dozunda.
Tamam, bu konuyu ben ilgileneceğim bu konuyla.
Murat Bey inşallah gelir buraya bir gün. Ay.
O zaman önümüzdeki günlerde
Aa.
Evet evet.
Bir Murat vakası daha.
Nur'un kardeşi Murat'ı buraya bekliyoruz.
Ah, ay.
Bir Murat da hayatımıza girdi.
<laughs> Çok beğendim.
Ay.
Konseptine çok uygunsun. Müşteriyle buluşsaydın eteğin kısa derdim. Fakat bu kadın zarafeti
Murat gel şurada bir tur at.
Sizin beğenmeniz şu an benim çok önemli.
dediğin üzerinde çok güzel.
Yani biraz uzatabilirim eteğimi.
Yok yok.
Elbisemi <laughs> uzatabilirim yani.
Yoruma göre.
<laughs> O dans etmem.
Her şey hazır. Hazır cevap.
Tam bir görümce.
Dünya değişti değil mi Emel?
Tam bir görümceyim.
Evet.
Tabii.
O ceketi deseni, ekoseyi çok severim. İnce ekose.
Heh.
Çok maskülen, tartan çok severim bu kumaşı.
Teşekkür ederim.
Ve o maskülenlik, bu oversize, bu kadar feminen, bu kadar iyi
Olmuş değil mi? Ben seviyorum.
Çok.
olurdu. Yani ayakkabın evet abiye ama onu bile diyemedim çünkü konseptinde kadın zarafeti dedin.
Ah ya. Ama heh, kitap o.
Aynen.
İşte zeka tam
Zarafet.
Kitap var.
olarak burada fışkırıyor.
Zeka bu.
Aynen öyle.
Evet.
Ortada bir kitap var.
Ortada bir kitap.
Ortada bu
<laughs> Zarafet.
Ama
kıyafete çok uyan bir konsept var.
Bacakta.
<laughs>
ya
Ne oldu?
<laughs> İvan Hanım ya.
seni geber.
Ay canım ne yapayım ya? Şimdi ben şey canlandırmaya
Hep merak ederdim
Öykü.
çalışıyorum.
Çok yazıyorlar.
nereden diye.
Ne dedi? Kaçırdım.
İvan Hanım'ın puan verişini. Her şey bana bir mesajlar dolu ki.
Öykü. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim Öykü.
Verelim puanı.
Vallahi ben yazdım.
Murat.
Ay, ay evet Murat Bey.
Murat mı yazdı? O. Aa, işi
Emel
Ay
güzelleşti.
ya.
vallahi ben gittim ya, kısmet nereden gelir? Vallahi belli. Evet diyorum. Evet. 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 Ben de. Tamam. Evet. Bak eteğimi de uzatıyorum. Uzatıyorum. <laughs> Dans etmiyorum. Dans etmiyorum. Böyle. Tamam. Evet diyorum.
Ben bir yüzük takayım artık.
Aa!
Aa.
Anneciğim, annem şu an mutluluktan bayılıyor.
Aa.
Bayılır bu bölüm.
Gel gel. Biri sende biri bende olsun.
Gerçek mi bana takıyorsunuz?
O kadar ciddi yani.
Deneyelim.
Ay ben oldum.
Bir şey söyleyeceğim.
Gittim vallahi gittim ben artık.
Gelin neydi? Gelin görümce şekline de
Ay yüzüğüm güzel.
Gelin kaynana toprağına çeker ama ben de kaynana sayılıyorum artık.
yakıştınız. Evet.
Yani Murat'cığım seni bekliyorum.
Murat kısmeti bulduk.
Ay evet biz taktık.
Ya.
Nur Hanım taktı.
Hayır, bir dakika Nur. Nur, benim aklıma bir şey geldi.
Gerçekten ama taktınız yani duygularımla
Doğru muyum?
Gerçekten
oynamıyorsunuz.
Haklı mıyım, haksız mıyım?
taktım, yok. Ne?
Murat bence Emel'i gördü ve sana dedi ki ben bu kızı çok beğeniyorum.
Yok, vallahi demedi. Yalan söyleyemem.
Siz beni seviyorsunuz değil mi? Ben hissediyorum.
Ben seni gördüm, beğendim. Bizim ailemiz
Böyle olmalı, artık böyle olmalı.
Aileden de beni gören olmuş mudur Nur Hanım?
bu konuyla ilgileneceğim. Bugünden itibaren.
İlgilenir misiniz?
Emel.
Bunu gerçekten mi taktınız?
Evet, bu konuyla ilgileneceğim.
Bana duygularımla oynamıyorsunuz.
Biraz sonra alacağım
Yok, yok.
Artık duygularımla oynansın istemiyorum.
tekrar.
Böyle hanım hanım. Kıvırtmam asla. Kıvırtmam artık. Ay. Ben gerçekçiyim ama. Ay. Ay gittim ya ben. Yelelelli yeleleleli la. Yelel. Ay. Muah! Muah! Yüzüğümü taktım. Sözlüyüm artık. Artık ben artık Aa, gerçek.
Emel'cim. Bir resime gör canım, bir resime gör. Belki
Ben Nur
Evet.
beğenmezsin.
Hanım'ı, ben ömrüm Nur Hanım'la
Dur bir
Bulayım, dur.
geçsin.
resim ve gösterelim.
Nur Hanım'la geçsin yani.
Bir saniye.
Onun yanında olayım ben tamam derim yani.
Resim mi görüyoruz?
Nur resim at.
Murat görebilir miyiz resmi?
Resmini gönderiyorum, şuraya verelim.
Evet, büyük ekranda görmek istiyoruz hepimiz.
Resim mi görüyoruz?
Ekranda.
Ama Nur Hanım yeter.
Evet. Evet, Nur şu an rejiye atıyor resmi.
Ay.
Birazdan
Yani Nur
Ya şuraya verelim, sen şu
göreceğiz.
Hanım da.
yanında durur musun lütfen? Ben gerçekten.
Gel yavrum, gel ortada bir bak.
Hadi git yanında dur aynen. Yakışıyor
Önce bir Murat'a bir görelim
Dev
musunuz bakalım.
gözlemeleri.
burada yani.
<laughs>
Gözlemeleri yapalım.
Hemen gönderiyorum rejiye.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benim de kardeşim var bu arada.
Aa, taliplere bak, hepsi
Ya bana
Evet.
dizildi arka arkaya.
ay görüyor musun?
Bir dakika ben
Savaş olacak
Allah
de
seyircilerine.
işte ya.
kardeşimi atayım.
Ah!
Ay senin çok yakışıklı ama.
Ama bir dakika dur, ben de kardeşimi
Ama Murat'ını
Gönderdim.
atacağım.
görmek istiyorum.
Ay.
Sonra Emel fotoğrafları hesabında paylaşsın.
Bak bakalım.
O mu bu mu diye <laughs>
Ay.
Oynayalım.
Gönderdim.
Karar verelim, tamam mı çocuklar?
Bekliyoruz.
O zaman sevgili izleyiciler.
Ben kendimi çok kapattım 6 senedir hiç kimseyle.
Tabii canım.
Aa, aferin.
Bak yarın çok sürprizli gün.
Tabii 6 senedir kimseyle bir flörtüm bile yok.
Emel bir ayrıl tamam. Aa, ömrün geçecek belki.
Ay Nur Hanım'a kendimi Gürzide ikisi kendime anlatıyorum.
Kendini ispat etmeye çalışıyor şimdi görünce ya.
Tabii normal. Artık neler göreceğiz neler.
Kızlar gidiyorum, evleniyorum.
Neler neler.
Artık neler neler.
Gerçekten artık hemen bir kız çocuğu ya da bir erkek. Heh bak.
Çocuk da doğdu tamam.
Bu arada Emel'cim tamam orada
Ay takıldı ya bana
Attım attım.
anlaştın da.
kız. Vallahi şu an.
Emel anlaştın burada tamam da.
Attım vallahi, Gökhan'ın
Tabii.
Çok kapatma kendini.
resmini attım.
Tamam bir ha.
Gökhan bana sakın kızma.
Nur Hanım.
Hadi şimdi bakalım fotoğrafları veriyoruz, seç.
Gökhan kızma bana.
Dur şimdi değil. Bir saniye.
Ay.
Emel bir dur ya.
Ay tamam.
Aa, dur
<laughs>
Öykü Hanım, Öykü Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
orada. Ha.
Meryem'i hatırlıyor
Ay Öykü Hanım.
Dur ben Ayşegül bir şey diyor efendim.
musunuz? Meryem'i hatırlıyor musunuz?
Bana bak.
Meryem da görmeden bir Murat'a
Hadi.
Yarışıyoruz.
gitmişti.
Görümceler yarışıyor.
<laughs> Evet.
Ay görümceler.
Görümceler Duyamadım.
Diyorum ki Meryem da diyorum görmeden Murat'a gitmişti. Sen de şu an görmeden Murat'a gidiyorsun.
Meryem. <laughs> Diyorum ya Meryem gitti ben
Bir gözünü gör ya.
Hadi ya.
Şimdi.
Vallahi kardeşim 82'li bekar. Çok da güzel işi gücü var yani.
Ha.
Ah!
Bak işte zor.
Görümceler yarışıyor.
Ay.
Öykü. Görümceler yarışıyor.
Görümceler.
Kesinlikle yeni bir format. Görümceler yarışıyor.
Kesin kesin. Görümceler yarışıyor evet. Şimdi şöyle.
Ah. Ay.
Talip çok olunca biz karar veremedik.
Evet.
Dolayısıyla bunu hakikaten böyle daha bir uzun bir süreçte halledelim.
Uzun, evet.
Her şey önce bir hazmedelim değil mi Emel'cim?
Ay şu an çok güzel böyle sürpriz.
Bir anda kendini nasıl hissettin? Emel Bellucci oldun yani değil mi şu anda?
Çok heyecanlıyım.
Öylesin yani.
Evet, çok iyi.
Şöyle iyisin yani.
Evet, çok iyi.
Şimdi yarın sürprizli bir günümüz.
O zaman tamam.
Dolayısıyla yarın biz bunu bir çalışalım.
Heh.
Güzel böyle bir sunum haline getirelim.
Tamam.
Emel de bir gelsin şurada görsün o mu bu mu bir konuşalım.
<laughs> Ama isimleri vermeyelim.
Değil mi? Emel'i bir şuraya alalım bir buraya alalım.
Öykücüm, isimler vermeyelim kim kim olduğunu.
Tamam
He.
Ha.
söylemeyelim.
Bilmesin.
Ay
Aa, çok
Bilmesin.
verdik
iyi.
Söylemeyelim.
Bilmesin.
artık.
Kimin olduğunu bilmesin.
Çok iyi.
Ama bir
Peki
Tamam.
dakika. Ha, isim vermeyelim tamam.
Vermeyelim.
Instagram'larınıza ben bakıyorum ama oradan araştırsam bulabilirim kardeşlerinizi.
Sen bil, sen
Ben de bulamazsın.
Ya.
araştırabilirsin. Ama biz burada seyircilerimize yarın paylaşalım olur mu?
Tamam ben de araştırayım.
Yarın zaten sürprizli gün. Allah, yarın Allah,
Ay tamam.
Heyecana bırak.
Allah neler neler.
Ay çok iyi.
Sevgili izleyiciler,
Akışa bırak canım benim.
Gerçekten heyecanlıyım.
sen puanlarını aldın mı?
Ben de puan falan istemiyorum. <laughs> Ben yüzüğümü taktım gidiyorum.
Hayır. Güle güle. 4.
Gerek yok puan.
Yüzüğümü taktım gidiyorum.
Hadi.
<laughs>
Güle güle. 19.6 Emel'cim.
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.